Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda harika bir börek tarifim var. Böreğimizi tadanlar el açması zannedecekler. Uzun süre bayatlamayan çıtır çıtır kat kat nefis bir börek hazırladık. Hep beraber nasıl yaptık sizlere tüm detayları ile videomuzda anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce iç malzemesini hazırlayarak başlıyorum işe. Bunun için gördüğünüz gibi 3 adet patatesi kabuklarını soydum ve dilimler halinde kesip tencereme alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ilave edip ocağımıza haşlanması için bırakıyorum. Patateslerimiz haşlanırken yufkamızın, böreğimizin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için 1,5 su bardağı sıvı yağı geniş bir kabın içerisine aldım ve 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı da nişasta katıyorum. Ve üzerine 3 yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave edip hepsini iyice karıştırıyorum. Sosumuz artık hazır. İç malzemesinin hazırlanmasına devam ediyorum. Bunun için tavamıza sıvı yağ alıp bir adet yemeklik doğranmış soğanı soteliyorum. Ve patateslerimiz de haşlanmıştı. Haşlanmış patatesleri soğanlara ilave ediyorum. Ve bir ezme aparatı ile ezerek patateslerimizi hazırlıyorum. Ezilmiş patateslerimizin üzerine damak zevkimize uygun olacak şekilde tuzumuzu ilave edelim. Kırmızı pul biber ve karabiber serpiyorum. Sizler bunun miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hepsini birbirine iyice karıştırıyorum. Maydanoz doğramıştım. Maydanozu da ilave ediyorum. Sevmeyenler katmayabilir. Hepsini iyice karıştırdım. İç malzememiz artık hazır ise yufkalarımızı paketinden çıkartıyoruz. Ve 6 adetlik bir paket almıştım ben. Yufkamızı masamızın üzerine seriyoruz. 2 adetli olduğu için ayırıyorum. Tek adetini kullanacağız ilk önce. Bunun üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzu bir kepçe veya bir kaşık yardımı ile her tarafına gelecek şekilde serpiyoruz ve bir fırça ile de her tarafına sürerek dağıtıyoruz. Yufkamızı sos ile iyice ıslatıyoruz.
Sosumuzu sürdüğümüz yufkamızın kenarlarını katlayarak kare bir şekil veriyoruz. Kare şeklimizin alt köşesinden itibaren boydan boya sosumuzu yerleştiriyoruz. Dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. İç malzemesini serdikten sonra yufkamızı gördüğünüz gibi rulo şeklinde sararak hazırlıyoruz. Fırın kağıdı serdiğimiz tepsimizin içerisine üçer parmak genişliğinde dilimler halinde kesiyoruz ve tepsimize yerleştireceğiz. Yufka dilimlerimizi tepsimize diziyoruz. İkinci yufkamıza da aynı işlemleri yapacağız. Masamıza seriyoruz ve üzerine sosumuzdan iyice her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Sos ile yufkamızı güzelce ıslatıyoruz. Tekrar kenarlarını içe katlayarak kare bir şekil veriyoruz. Ve iç malzememizden de kare şeklin alt kısmına boydan boya yerleştiriyoruz. Ve yufkamızı kapatarak rulo şeklinde sarıyoruz. Üçer parmak genişliğinde dilimler halinde kesip tepsimize yerleştiriyoruz. Yapılışı oldukça pratik ve çok lezzetli bir börek tarifi arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Dilerseniz bu böreği hazırlayıp buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiğinde çıkartırsınız ve oda sıcaklığında biraz beklettikten sonra fırınlayıp taze taze ikram edebilirsiniz. Sanki ilk gün yapılmış gibi tazelikte olacaktır. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Diğer yufkalarımıza da aynı işlemleri yaparak tepsimizi doldurmaya çalışıyorum. Yufkamızı sosla ıslattım. Kenarlarını katlayıp kare şeklini veriyorum. Ve iç malzememiz olan patates kavurmasını yerleştiriyorum.
Ve yufkayı kapatıp rulo şeklinde sarıyorum. Sonra da üçer parmak genişliğinde dilimler halinde kesip tepsimize yerleştiriyorum. Ben hem patatesli hem de lor peynir ile hazırladığım iç malzemesini kullandım. Sizler ıspanaklı da yapabilirsiniz, peynirli de yapabilirsiniz, kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, artık tepsimizi doldurdum. İkinci tepsimiz için devam edeceğim. İkinci tepsimizde lor peynirli iç malzeme kullandım. Aynı şekilde lor peynirini de yerleştiriyorum yufkamızın üzerine. Dilimliyorum ve tepsimize yerleştiriyorum. İki tepsi hazırladım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. 2 adet yumurta sarısı kullandım. Tüm yufkalarımızın üzerine gelecek şekilde fırça ile yumurta sarısını sürüyorum. Evet, yumurtalarımızı da sürdük ve şimdi fırına gitme aşamasındayız. 180 derecelik fırında iyice kızarıncaya dek pişireceğiz. Böreklerimiz artık pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmışlar ve çıtır çıtır nefis mis kokulu böreklerimiz hazır. 15 dakikada kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bu nefis börekleri sizler de mutlaka hazırlayın. Çocuklarınızın beslenmesinde de keyifle onların tükettiğini göreceksiniz. Şimdi hazırladığımız bu böreklerimizin ilk sıcaklığının çıkması için üzerlerine ben bir örtü kapatıyorum ve soğumasını bu şekilde bekliyorum. Sonrasında Kolaylıkla çıtır çıtır servis ediyorum. Evet arkadaşlar, yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini de açın. Sizler için hazırlamış olduğum bu güzel tariflerimi sizler de deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın. Tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.